Dırdım. Arabada kalıyoruz. Evet, Yağmur Özkuvak'a benzedim. Şimdi hemen yiyecek ve içeceğimizi çıkarıyoruz. Hocam ben burada açım biliyor musunuz? Sadece kahvaltıyla duruyorum. Bir de tatlı yedim ya. Ama çok az bir şey. Bağlıyorum. Saçımızı bağladık ve bisküvimiz ve sop soğuk, sop soğuk suyumuz var. <gasps> İçiyorum. Öne geçeceğim. Neden biliyor musunuz? Bilmiyorum, geçsem mi? Geçeceğim. Çünkü orası daha gölgelik. Demiş ki sürücü koltuğu gölgelik ama oraya da oturacağım be. İşte ön sürücü koltuğuna oturacağım. <laughs> Arabamız Fiat. Önde güneşlik var. Çok şükür. Ben yerim, hadi açıp geliyorum. Çok açım. Aç geldim ben. Aynı bu video gidiyordu ve kafayı yerdim artık, ikinci giden video ama gitmiyor. Koyma yeri vardı. Koydum. Bilerimi açtım. İki farklı bisküvi var. Ben bunu çok seviyorum. Bu da kırılmış. Açım. Yarın kuzenim ile tatile.